B on iki vitamini, hayatınızın gizli enerji kaynağı. B on iki vitamini, vücudumuzun adeta yaşam enerjisini besleyen, sağlıklı beyin fonksiyonlarından güçlü bağışıklık sistemine kadar pek çok alanda kritik rol oynar. Peki, bu önemli vitaminin eksikliği vücudunuzda neler yapar? Dikkat çekici belirtileri, fark edilmeden yavaş yavaş ortaya çıkarak zamanla yaşam kalitenizi düşürebilir. İşte, B on iki vitamini eksikliğinin etkileyici belirtileri ve neden bu kadar tehlikeli olduğuna dair ayrıntılı bilgiler. Belirtiler. B on iki vitamini eksikliğinin belirtileri başlangıçta hafif seyredebilir, ancak tedavi edilmediğinde ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Başlıca belirtiler şunlardır. Unutkanlık ve odaklanma sorunları, beyin fonksiyonlarını olumsuz etkileyerek dikkat dağınıklığına yol açar. Kalp çarpıntısı, düzenli olmayan kalp atışlarına sebep olabilir. Güçsüzlük, halsizlik ve yorgunluk, vücudun enerji üretiminde aksamalar görülebilir. Duygu durum bozuklukları, depresyon, aşırı sinirlilik ve ani duygu değişimleri yaşanabilir. Üşüme, soğuğa karşı toleransın azalması gözlemlenebilir. Uzuvlarda uyuşmalar, el, kol ve bacaklarda karıncalanma ve uyuşma hissi meydana gelebilir. Dil üzerinde şişme ve ağız ülserleri, dilde şişkinlik ve ağızda aft benzeri yaralar oluşabilir. Cilt kuruluğu ve saç dökülmesi, derinin kurumasına ve saçların dökülmesine neden olabilir. Kilo kaybı, istenmeyen kilo kaybı yaşanabilir. Neden tehlikelidir? B on iki vitamini, vücudunuzun her alanında hayati işlevler üstlenir. Eksikliğinin tehlikeleri şunlardır. Beyin fonksiyonları ve sinir sistemi, yetersiz B on iki, sinir hücrelerinin sağlıklı çalışmasını engeller, bilişsel fonksiyonlarda düşüşe, unutkanlık ve konsantrasyon problemlerine neden olur. Anemi riski, kırmızı kan hücrelerinin üretiminde aksama, megaloblastik anemiye yol açar. Bu durum yorgunluk, solgunluk ve güçsüzlüğe sebep olur. Kalp sağlığı, homosistein seviyelerinin yükselmesine bağlı olarak kalp ve damar hastalıkları riski artar. Göz sağlığı, görme bozuklukları ve yaşlı yetişkinlerde maküler dejenerasyon riski yükselir. Gelişmekte olan bebekler, gebelik ve emzirme dönemlerinde yeterli B on iki alamamak, bebeğin sağlıklı gelişimini olumsuz etkiler. Sinir hasarı, uzun süreli eksiklik, periferik sinirlerde hasara neden olarak koordinasyon zorlukları ve sürekli uyuşma gibi sorunlara yol açabilir. Bağışıklık sistemi, bağışıklık fonksiyonlarının zayıflaması, enfeksiyonlara karşı vücudun direncini azaltır. B on iki vitamini hangi besinlerde bulunur? Vücudumuz için hayati öneme sahip B on iki vitamini, enerji üretiminden sinir sistemi sağlığına kadar pek çok önemli işlevde rol oynar. Bu nedenle, B on iki vitamini eksikliğini önlemek ve sağlığımızı desteklemek adına bu vitamini zengin kaynaklardan almak oldukça önemlidir. B on iki vitamininin zengin kaynakları, kırmızı et, dana, kuzu gibi kırmızı etler, B on iki vitamini açısından oldukça zengindir.
Ayrıca, etin ciğer gibi organları da bu vitaminin yoğun kaynakları arasında yer alır. Karaciğer ve sakatatlar, karaciğer, böbrek ve diğer sakatatlar, B on iki vitamini ve diğer besin öğeleri açısından güçlü kaynaklardır. Ancak, bu besinlerin tüketiminde kolesterol oranına dikkat edilmelidir. Balık ve deniz ürünleri, somon, sardalya, ton balığı ve uskumru gibi balıklar. Ayrıca midye, istiridye ve karides gibi deniz ürünleri hem omega üç yağ asitleri hem de B on iki vitamini bakımından zengindir. Yumurta, özellikle yumurta sarısı, B on iki vitamini içeriğiyle öne çıkar. Düzenli tüketim, günlük ihtiyacın karşılanmasında yardımcı olabilir. Süt ve süt ürünleri, süt, peynir, yoğurt ve kefir gibi ürünler, B on iki vitamini ile birlikte kalsiyum, D vitamini ve protein gibi önemli besin öğelerini de içerir. B on iki vitamini, özellikle hayvansal kaynaklı gıdalarda yoğun olarak bulunur çünkü bu vitamin, doğal olarak bakteriler tarafından sentezlenir ve hayvanların sindirim sistemlerinde depolanır. İnsan vücudu ise B on iki vitaminini sentezleyemediğinden dışarıdan alınması zorunludur. İşte bilinmesi gereken bazı önemli noktalar. Emilim ve günlük ihtiyaç, yetişkinlerin ortalama günlük B on iki vitamini ihtiyacı yaklaşık iki virgül dört mikrogramdır. Ancak emilim bozuklukları, yaş veya belirli sağlık sorunları nedeniyle bu vitaminin yeterince alınamaması durumunda takviye gerekebilir. Beslenme alışkanlıkları, dengeli ve çeşitli bir beslenme, B on iki vitamini eksikliğini önlemenin anahtarıdır. Vejetaryen veya vegan beslenen kişilerde, hayvansal gıdaların dışında B on iki ile zenginleştirilmiş ürünler veya takviyeler kullanılması önemlidir. Sağlık üzerindeki etkileri, B on iki vitamini, sinir sistemi, D N A sentezi ve kırmızı kan hücrelerinin oluşumu gibi temel işlevlerde kritik rol oynar. Eksikliği, unutkanlık, halsizlik, anemi, sinir sistemi bozuklukları ve ruh hali değişiklikleri gibi sağlık sorunlarına yol açabilir. Pişirme ve depolama, B on iki vitamini ısıya duyarlı olduğundan, besinlerin fazla pişirilmemesi veya uzun süre yüksek ısıya maruz bırakılmaması vitaminin korunması açısından önemlidir. Erken teşhis ve tedavinin önemi, B on iki vitamini eksikliği genellikle fiziksel muayene ve kan testleriyle tespit edilir. Erken teşhis, ilerleyen dönemlerde ortaya çıkabilecek ciddi nörolojik ve kan hastalıklarının önüne geçmek açısından hayati önem taşır. Günlük beslenmenize dikkat etmek, gerektiğinde takviyeler kullanmak ve uzman doktor kontrolünde hareket etmek, bu eksikliğin getirebileceği riskleri minimize eder. Hayatınızın kalitesini artırmak ve sağlığınızı korumak için B on iki vitamini eksikliğinin belirtilerini yakından takip edin. Bu hayati besini zamanında tamamlayarak hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınızı güvence altına alabilirsiniz. Sağlıklı yaşam yolculuğunuzda adım adım ilerlemek için vücudunuzun ihtiyaç duyduğu desteği ihmal etmeyin.